Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte tiki çıkarttım. O yan hesabı. Gelen videoda kasacağım yan hesabı. O hesap 12.000. Ben bir hafta önce başladım. Şimdi bakın, görün kankanız nasıl oynuyor. Arkadaşlar, eğer ben 20 maç kazanırsam bana 20.000 like gelsin. 20.000. 15.000 like de gelebilir. Kaç like istiyorsanız atın. Ama 25.000'den aşağıya yukarı. 15.000 like. İyi mi oynuyor muyum? Söyleyeyim bakayım. Hadi bakayım. Eğer iyi oynuyorsan bana arkadaşlar görüyorsunuz nasıl oynadığımı, değil mi? Arkadaşlar görüyorsunuz, iyi oynuyor zaten. Bana inanmıyorsunuz. Arkadaşlar dediğim gibi videomuza like atmayı, abone olmayı unutmayın. Abone 5000 like 10 yok lan. 15 5000 neydi lan? 15.000 like gelsin bu videoya. İsterseniz 5000, 10.000. Bu kanalı 15.000 like yapacağız. Bana da para lazım acil. O yüzden o parayı Instagram'dan birine yarı vereceğim. Arkadaşlar Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Instagram Mehmet Kasimzade 2012'dir. Like oradan da takip etmeyi unutmayın. Kankişler. Dediğim gibi kankişler. Oranı takip edin ve 15.000 like bekliyorum.
15 mi? Çok da değil ya. Arkadaşlar ben hala en çok söyleyeyim. En azı 20.000 ya benim. En azı 20.000. En az. En az hatta söylüyorum ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kupa kasıyoruz ama kasamıyoruz. Gelen videolarımızda bütün karakterlerden 35 rütbe ederek gelen videolarımızda anlaştık mı? Kaç saat oluyorsa olsun. Şimdi biz hangi karakterlerle savaşacağım ve yorumlarda yazın. Hangi gelen videoda hangi karakteri 35 rütbe yapayım? Hangi karakteri yorumlarda yazarsınız. Tamam mı? Ben şimdi kasayım en azına Penny. Arkadaşlar bu arada söylüyorum, benim yan hesabım. Karakterlerin kupa yolundan başka hepsini mega kutu açtım. Mega kutudan. Arkadaşlar söyleyeceksiniz sen bu parayı nereden buldun? O kadar abone sahip değilsin. Söyleyeceksiniz ben babamın ben şimdi istiyorum ya. İş görüyorum. Günde 5000 değil. 5 TL kazanıyorum. 5 TL'nin de yarısını buna harcıyorum. Video montajına. Montaj yapmıyorum o doğru. Hayır ya. Arkadaşlar videomda söylediğim gibi like atmayı, abone olmayı unutmayın. 7, 6, 5, 4, 3, 2. Hepsi benim botum ya. Bu ne lan? Oynuyoruz. Adam ki El Primo yok lan. El Primo. Hangi karakterler? Carl yok lan. Carl no. Carl'la oynamıyorum. Dur lan Barley'imizi seçelim. Ben de Barley seçtim lan. Hadi gelin lan.
Ali'nin o kadar da iyi oynamıyorum ya. Bu asıl oyunum değil ya. O bir hesapta göreceğini seviyorum ya. Bu Karabağ. Azerbaycanlı. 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 Arkadaşlar şu arada söyleyeyim. Bütün karakterlerimi bu videoda 10 rütbe yapacağım. 10 rütbe. 10. Karabağ, Azerbaycan. Oha oha. Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz neler yaptık ya. Bugün kastım bir çıktı. Arkadaşlar ya siz hala bu benim asıl oyunum değil. Hala oynuyorum hala oynuyorum. Bütün karakterlere bugün 10 rütbe yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu videoya 15.000 like gelecek. 15.000. Hatta ben size gelecek zamanlarda 20 isterim ha. 15.000 atın. 15.000 15.000. Böyle böyle gidelim, tamam mı? Sonra sizden yoksa 17.000 18.000 isterim. Hatta 100.000 de isterim. Atmazsanız kötü olur. Yani kötü olmaz yani. Videomuza like atmamış olursunuz. Atmazsanız da olur. Ama atın. Siz yine de atın. Hayır ya. Olur olsun. Oh, gelen videodan bir rütbe yapacağım karakter. Sonra 20, sonra 25. Sonra 30, sonra 30. Böyle karara geldim artık. Böyle yapacağım. Hepsini bir video. Hepsini bir karakter. Edgar'a 20 rütbe yapacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bizim takım. Bakın gördüğünüz gibi YouTuber de var. Yanımızda YouTuber. Ben Supercell adlı bir hesap açtım. Bu hesapta da çok da oynamıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Kaç oldu? Yok mi? Şimdi bugün nasıl? Arkadaşlar bu kadar. Biz artık görüşürüz. Yarın videomuzda tüm karakterleri rütbe yapıyoruz. Tamam mı? Görüşürüz. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.